Silaha gerek yok. Buraya gerçekten tüm iyi niyetimle geldim.
Makinist ölürken de bu iyi niyetlerini mi kullandın?
O benim için de çok kıymetli biriydi.
Son zamanlarda hiç öyle bahsetmeden.
Bizimki gibi işlerde böyle sürtüşmeler olur. Normal. Şimdi indir o silahı.
Silah benim garantim. Eğer saçma bir hareket yapmaya kalkarsanız ikinizi de makinistin yanına yollarım. Ayrıca fazla rahatsın.
Çünkü beni vurmayacağını biliyorum.
Benim silahımdan değil, Türklerden korkmalısın. Buradalar.
Ne demek buradalar?
Evime kadar takip etmişler. Bir şekilde kimliğimi de biliyorlar.
Onlara bir şey söyledin mi?
Teklifini bekledim.
Aferin. Ben makiniste benzemem derken doğru söylüyormuşsun. O zaman teklifim. Çantanın içinde 10 milyon dolar var. Eğer burada bütün belgeleri, bütün videoları, delilleri bana verirsen, istediğin yere bir 10 milyon dolar daha gönderirim.
Anlaştık. Ver çantayı.
Önce dosyalar, fotoğraflar, belgeler, yani sakladığın her şey.
Ben sana nasıl güveneceğim? Her şeyi verdikten sonra bir numara çevirmeye kalkarsan?
Ya bana güvenirsin ya da Türklerin eline düşersin. Karar senin. Hangisi daha korkutucu geliyor kulağına? Şimdi indir silahını.
Kamera kayıtları burada. Videolar ve fotoğraflar da burada.
Güzel. Şimdi burada yaptığın tüm çalışmalar, üstünde çalıştığın kişilerin bilgileri, benimle yaptığın yazışmaların hepsi. Onları da istiyorum.
Dolapta.
Başka kopyalarının olmadığına nasıl emin olacağım?
Bak, ben abimi çok seviyorum. Ama dediğin gibi ona benzemiyorum. Yani seninle tekrar karşı karşıya gelmek istemem. Hepsi bu kadar.
Akıllıca. İyi. Para senin. Güle güle harca.
Kayıtlara karışacağım.
İlaçlardan anlayan bir tek sen değilsin. Yeni birini buldum. Bu hediyeyi sana o hazırladı. <laughs> Şu anda felç geçiriyorsun. Beğendin mi hediyeni? <laughs> Burada bizi işaret edecek hiçbir şey kalmasın.
Merak etmeyin efendim.
Adres burası.
Gerekmedikçe silaha başvurmuyoruz. Burası Orta Doğu değil.
Ben o kuralı biraz delmiş olabilirim.
Akşam haberlerine yetiştim diyorsun yani.
Evet. Monakolu zenginler bu gece anlatacak gerçek bir hikayeye sahipler. Hadi.
Yanık kokusu.
Fark ettim.
Birileri faaliyete geçmiş anlaşılan. Belli ki görmemizi istemedikleri şeyler var.
Altay, burada işleri bitmiş. Kim yaptı bunu sana? Kraliçe mi? Seni uyarmıştım. Sonun makinist gibi olacaktı demiştim. Altay, buraya acil ambulans lazım. Bir şey mi gösteriyorsun? İşimize yarar bir şey mi? Altay şu dosyayı gösteriyor.
İşimize yaramaz, içindekiler gitmiş.
Burnunuzun ucuna kadar gelmişti. Bak kahretsin.
Burada bir işimiz kalmadı.
Elimizdeki tek ipucu bu.